Adını karlara yazdım, kalsın bulu camlara yazdım. Kışın sana gelmek zor kalsın, hem ağladım hem ağladım.
Evet, suyu üç yudumda içeceğimiz gibi aynı zamanda da oturarak içmemiz gerekiyor. İşte örnek. Efendimizin sünnetlerini yaşatalım.
Ben nasıl oturdum lan?
Ne oldu kurban? Tamam. Besmele çek, besmele.
Doğru.
Bir gün görmezsem kör, iki gün görmezsem kötürüm, üç gün görmezsem ölürüm, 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 ölürüm.
Beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Kurban ben çay ocağına gidiyorum, geliyor musun?
Yok be abi, gelemem. İşlerim var, kusura bakma ya.
Bak yine çiğ köfte var. Hani sen bilirsin.
Çiğ köfte mi var? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Galatasaray şampiyon olamadı.
Ünsüz sanatçı sahneden düştü.
Elektrik alamadım ben Ra Hanım.
Behlül.
Bihter.
Hünkârım.
Muhteşem Kemalettin.
Seyda Hazretleri'nin bir sohbeti var. İçimden anlatmak geldi.
Lütfen hocam buyurun.
Kalk Sofi. Hadi namaza. Hadi Sofiler namaza. Hadi Sofi namaza. Hadi Sofi namaza Sofi. Hadi kurban namaza. Kurban hadi namaza. Hadi sene kurban namaza.
Tamam ulan yeter.
İhlas-ı şerife. Bir, iki, üç, yetmiş sekiz, yetmiş.
Acı. Akşamdan sohbette çiğ köfte varmış ha.
Ha maşallah. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Oh be. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen.
Akşam nafile varmış, yazdırdın mı?
Ha, bilmiyorum ki ya. İkinci elli kırk bir, iki. Lan bir, bir dur da şunu bir sayayım ya. Hadi hatme başlayacak. Hadi kurbanım. Hadi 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 kurban.
Dur, geldim, geldim. Hayattan zevk mi alamıyorsunuz?
Boşa yaşadığınızı mı düşünüyorsunuz?
İşte çözüm.
Şuradan alır mısınız?
Abi geçen
Buradan alın lütfen.
Hop oğlum dur.
Abi bende.
Oğlum dur ben tamam.
Bırak. Sakın. Abi tamam sen ödeyeceksin abi. Tamam abi.
Benim.
İsyanmış misyanmış geçeceksin o işleri.
Döneceksin kıbleye, bükeceksin boynu.
Alo selamünaleyküm abi, neredesin?
Aleykümselam kurban. Denizin ortasındayım şimdi.
Yapma be abi, kafilede bir kişilik boş yer vardı.
Kafilede bir kişilik yer mi var?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kurban, hayırdır nereye gidiyorsunuz?
Köye ziyarete gidiyoruz.
E yer varsa ben de geleyim.
Yer yok kurban. Şaka yaptık mı kurban, Beşir'e hizmete gidiyorduk.
Yanıyorum yanıyorum canım.
Çorbasını çayını. Gel kardeşim sen de gel.
Mentat.
Menzil tadında.
Yoksa hala denemediniz mi? Bir şey söyleyeceğim. Mentat stoklarda kalmamış.
Ciddi mi diyorsun?
Yok abi, kamera şakası. Ara nakışkıday bir sürü vardı.
Aman salak, hiç fark etmedim kamera şakası olduğunu.
Ben inanmıyorum ha böyle şeylere ya.
Hiç. Ne işimiz var Allah'ın köyünde?
Ne bakıştı be.
Yaktı vallahi.
Yok sen geç lütfen. Ya sen geç. Geç dedim lan, geçsene. Sana. Geç. Ulan sana geç. Geç dedim sana. Geç.
Tamam abi, ben kıldıracağım.
Geç.
Tamam.
Namazın edep ve adaplarına mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Kollarımız kesinlikle açık olmayacak. Ve kesinlikle başımızda takke olacak. Yatsı yıkıldın mı?
Hayır, benim yaşım daha çok küçük.
Öyle deme. Başına kaza bela gelir.
Aa, kaza yaptım. Ölüyorum.
Arafat dağı.
Ulan Zafer gitmiş oraya böyle yapmış. Ulan Zafer dedim, ne yapıyorsun sen Zafer? Zafer.
Ne zaferinden bahsediyorsun?
Ya arkadaş bizim şu Zafer'in yaptığına bak ya.
Sen sohbetle gıybeti karıştırmışsın. <laughs> Acaba burada çocuk var mı? <laughs> Ne oluyor? <laughs>
Bizler yedi milyar insanın gönlüne talip değil miyiz? Gel buyur.
Ya Rabbi.
Ey adamım nasılsın he?
Selamünaleyküm kurban.
Aleykümselam kurban. On kişiyiz kurban.
Tüh, bir kişi daha olsaymış büyük yaparmışız ya.
Bakalım gelecek mi? Gel.
Geldi elhamdülillah. Büyük yapıyoruz.
Yavaş olsana lan! Buyurun kurbanım, siz geçin lütfen. Ben geçiyorum o zaman. Hakkınızı helal edin peki. Geçtiğimiz senelerde hep yılbaşını kutladım. Dinimizce uygun olmadığı halde bu günahı işlerdim. Kimsenin yüzüne bakamıyor, çok utanıyorum. Ama yapmış olduğum hatanın farkına vardım. Artık kutlama yapmıyorum. Kendime yepyeni bir sayfa açtım.
Alo. Kurban ben çaycağına gidiyorum. Sohbette çiğ köfte varmış.
Abi nasıl geleyim? Uçaktayım. Sohbetten sonra çiğ köfte mi var?
Hey! Nereye gidiyorsun?
Vallahi bacım haramdır. Seninle muhatap olmayacağım.
Oğlum elektrik faturası ne? Elim yandı.
Efendim size Şems Enerji'ye geçelim demiştim.
Şems Enerji mi? Bir düşünelim bakalım. Ah be, fatura dediğim böyle gelir.
Şems Enerji.
Niyet ettim Rabbim senin rızan için.
Başlama.
Takkeyi takmayı unuttum.
Allah razı olsun.
Hey. Hey! Hey! Yanık gönüller, cilanı kalpler, hakkı sevenler.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, hop oradayım.
Kurban ben sana kaç kere dedim ayakta su içme diye be.
Zemzem içiyordum kurbanım.
He tamam öyleyse.